Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Eco Bubble çamaşır makinesinde çocuk kilidini açma ve kapama işlemini göstereceğim. İşlemimiz yine oldukça basit. Burada da işarette de zaten hangi düğmelere basmamız gerektiğini gösteriyor. Sıcaklık ve sıkma düğmesine aynı anda üç saniye basılı tuttuğumuzda çocuk kilidi devreye girer ve yine aynı şekilde üç saniye basılı tuttuğumuzda tekrar çocuk kilidi devreden çıkar. Uygulamalı olarak gösterelim. Gördüğünüz gibi burada kilit sembolü çıktı. Şu an çocuk kilidi aktif bir şekilde. Şu an programlar hiçbir şekilde değişmiyor. Yine çocuk kilidini devre dışı bırakmak için sıcaklık ve sıkma düğmelerine aynı anda üç saniye basılı tutuyoruz. Şu an çocuk kilidi devreden çıktı. İşlemimiz bu kadar basit. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma destek olmak isterseniz katıl butonundan destek olabilirsiniz.